Dünya çok garip bir yerdir dostlar. Bir yerde insanlar gölgede bile pişerken başka bir yerde götleri donuyor. Bugün sizlerle dünyanın en sıcak ve en soğuk 5 noktasına göz atacağız. Öncelikle dünyanın en sıcak 5 yeri. Listemizin 5. sırasında Mali'nin Timbuktu şehri yer alıyor. Bu şehrin yüksek sıcaktan kelimesi bile terliyor. Düşünün, gölgede bile 50 dereceye varıyor. Burası neredeyse sıcakla baş etmeyi sanat haline getirmiş. 4. sırada bu sefer Libya'nın Grims şehri yer alıyor. Bu şehir de yazın kesinlikle gidilmemesi gereken yerlerden biri ve 55 derece civarı sıcaklıklar seni hamama çevirebilir. Ve geldik listemizin ilk üçüne. 3. sırada Tunus'un Kebili şehri bulunuyor. Burası Afrika'nın kavurucu çöllerinden birine sahiptir. Yaklaşık 55 derece civarına çıkan sıcaklıklarla adeta fırın gibi. Güneşte tavada yumurta değil omlet bile pişer. İkinci sırada Death Valley var. Amerika'da bulunan bu vadinin adı boşuna Ölüm Vadisi değil. Yaklaşık 57 derecelik sıcaklığıyla dünyanın en yüksek ikinci sıcaklığı burada kaydedildi. Ve zirvede İran'da bulunan Lut Çölü. Burası dünyanın en sıcak yeri. Uydu ölçümlerine göre 70 dereceye kadar ulaşabiliyor. İnsan değil taş bile yanar. Ve geldik dünyanın en soğuk 5 yerine. 5. sırada Kanada'nın Snak bölgesi yer alıyor. Kuzey Amerika'nın en soğuk yeridir. Burada kaydedilen en düşük sıcaklık -63 derece. 4. sırada Grönland yer alıyor. Resmi olarak Danimarka'ya bağlı bu yerin en düşük sıcaklığı -66 derece olarak ölçülmüştür. Penguenler bile zor dayanır. Ve ilk üçe geldik. 3. sırada Rusya'nın Verkhoyansk, bir diğer Sibirya canavarı. -67 dereceye kadar düşmüş. Burada yazın sıcak, kışın buz gibi. İklim delirmiş burada. İkinci sırada yine Rusya'dan Oymyakon köyü var. Burası kuzeyin en soğuk noktası. Burada kaydedilen en düşük sıcaklık -71 derece. Soğuktan nefesin havada donuyor. Ve listenin birinci sırasında tabii ki de Antarktika. Resmi olarak dünyanın en soğuk yeri. -90 derece ile rekor burada. Oraya gitmek cesaret değil, bildiğin delilik.